Ben sanat tarihi okudum. Eğer Yedikule'de dünyaya gelmemiş olsaydım, yani Sur içinde Fatih'te dünyaya gelmemiş olsaydım belki bunu bu kadar fazla istemeyecektim. Yani bu mesleği edinmeyi bu kadar fazla istemeyecektim. Çünkü İstanbul Üniversitesi'nde sanat tarihi okumaya başladığım ilk gün orada hocamız bize şunu söylemişti. Şimdi sokakta yürürken yere bakarak yürüyor olabilirsiniz. Ama 3 ay geçtikten sonra artık Fatih'te yürürken sürekli havada olacak gözleriniz. Çünkü her tarafta, İstanbul'un her yerinde, yani İstanbul'un her noktasında bambaşka şeyler göreceksiniz ve her detay sizi artık tarihin içine çekecek demişti. Gerçekten öyle oldu. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Laleli'de çok önemli bir imparatorluk yolunun üstünde. Yedikule'de biliyorsunuz İstanbul'un kapılarının en önemli kapısı olan arkamızdaki Altın Kapı'dan başlıyor. İstanbul'un ana kapısı burası ve buradan başlayan Mese Caddesi Sultanahmet'e kadar giden bir imparatorluk yolu. Yani burası tarihin belki de hani şu ana kadar gördüğümüz son 2000 yıllık, 3000 yıllık tarihin merkez noktasında bulunuyoruz. Böyle bir yerde dünyaya gelince insanın dünyaya bakışı, tarihe bakışı, sanata bakışı her şey değişiyor haliyle. Gerçekten de o saatten sonra artık İstanbul'da yere bakarak, kaldırımlara bakarak yürüyemez hale geldik. Sokaklarda, duvarlarda tarihe ait o kadar çok detay görüyorsunuz ki ve tabii burası belki de İstanbul'un tarihi bütün yapılarının merkez noktası. Mesela dünyada çok önemli Bizantinistler vardır. Özellikle Amerika'da çok önemli Bizantinistler vardır. Ama belki de hayatında hiçbir Bizans eserini görmeden mezun olurlar. Ama biz burada Edebiyat Fakültesi'nde sanat tarihi okuduğumuzda bir Bizans yapısının üzerinde zaten sanat tarihi eğitimi almış olduk. Kapıdan dışarı çıktığınızda Kalenderhane'yi görürsünüz. Akateleptos'u görürsünüz, Fener İsa'yı görürsünüz, Konstantinlips'i, Theodosia'yı görürsünüz. Her yer bir Bizans yapısıdır. Ve tabii ki Osmanlı Devleti de bu yapıların tamamını olduğu gibi muhafaza ettiği için tarihte Endülüs'te ya da başka bir yerde karşılaşmayacağınız büyük bir hoşgörü ikliminin ortasında dünyaya gelmiş olursunuz. Aslında bu bütün İslam medeniyetinin bütün unsurlarıyla ve bütün kurulmuş olan uygarlıklarımızla alakalı bir durum. Yani Emeviler de geldiler, Şam'da ilk mescitlerini inşa ederken bir şey yıkmadılar. Onun üzerine bir şey bina ettiler. Bazen yapıları dönüştürdüler. Genellikle de bizde dönüştürülmüş yapılarla hayatına devam etmiştir. Bir yapı eğer kullanılmaya devam ediyorsa, işlevini devam ettiriyorsa ister mescit olarak ister kilise olarak hangi şekilde devam ederse etsin ama işlev devam ediyorsa yaşamaya devam eder. Bütün hem Selçuklu'da hem de Osmanlı'da yapıların olduğu gibi devam etmesi, hayatına devam etmesi ve ortadan kalkmamasının temel sebebi yeni gelen insanların da onu işlevini değiştirerek kullanmaya devam etmesidir ve genellikle de yapıdaki hiçbir şeye müdahale etmemişlerdir. Yani kendilerinin kullanmasına uygun olmayan küçük detaylar dışında yapı büyük oranda muhafaza edilmiştir. Bence en temel şey bu. Çünkü gerçekten de kendinden önceki bütün uygarlıklara ortaya koydukları yapıtları itibariyle, sanat eserleri itibariyle çok büyük saygı duyan büyük bir gelenekten geliyoruz. Bu sadece Osmanlı ile ilgili değil, Selçuklu ile de ilgili, Emevilerle de ilgili, Abbasilerle ilgili.
Bizim uygarlıklarımızın hiçbirisi bir önceki uygarlığın izlerini ortadan kaldırmamıştır. Yani bugün tabii büyük bir hoşgörüsüzlük iklimi söz konusu. Şu anda bu çekimleri yaptığımız esnada Gazze'de insanlar hayatlarını kaybediyorlar, yaşamlar gidiyor. Birbirini yok etmeye yönelik bir şey var ne yazık ki, iklim var. Ama mesela ben buradan bahsedeyim. Yedikule'de İstanbul'da bildiğiniz gibi gayrimüslimlerin en fazla yoğun olarak yaşadığı iki merkezden birisidir. Biri Beyoğlu'dur, birisi de Fatih ve bu çevredir. Samatya Yedikule çevresidir. Biz onlarla beraber büyüdük. Onların çocuklarıyla birlikte okuduk. Aynı sıralarda ders gördük. Benim en iyi arkadaşlarım Ermeniler ya da Rumlar oldu. Hiç biz böyle bir ayrılık gayrılık hissetmedik ve birbirimizin gerçekten bayramlarında birbirimizi ziyaret ettik. Hani bu tarihte kalmış bir efsane gibi geliyor olabilir insanlara ama ben kendi bu yaşamım içerisinde dahi buna şahitlik edebildim. Hala yani babamların komşusu olan kişi bir Rum aile ve onun cenazesini biz kaldırdık, biz defnettik, cenaze törenini biz yaptık. Çünkü akrabaların çoğu biliyorsunuz Rumların büyük bir kısmı akrabalarını yitirmiş vaziyette İstanbul'da yaşıyorlar. Çok önemli bir kısmı göç etmiş durumda. Bir kısım yaşlılar kalmıştı. Onların normal insani olan bütün ihtiyaçlarını yaşlandıklarında karşılayanlar aslında hep Müslüman komşuları oldu ve biz bunu en yoğun olarak yaşayan semtlerden birisiyiz. Başta da Fatih böyle bir yer. Yedikule surları, bu hisarlar bizim çocukken oyun alanımızdı. Biliyorsun sonradan müzeye dönüştürüldü. Buraya girmek daha kolaydı bir dönem. Sonra çok uzun bir süre ne yazık ki kapalı kaldı ama iyi bir restorasyon geçiriyor şu anda Fatih Belediyesi tarafından ve burası gerçekten çok önemli bir şeye dönüşmüş oldu. Çok kıymetli hocalarımız tabii bu dönüşüme, Ahmet Vefa Çobanoğlu bunlardan biri yani. O bu dönüşümü sağlayanlardan birisi oldu. Çocukluğumuzun bütün oyun alanları burasıydı, onu söyleyebilirim. O açıdan hani 70'li yıllardaki o Battal Gazi filmi ve Kara Murat filmi bütün herkes etkilenmiştir. Yani 70'li yıllarda dünyaya gelen bütün çocukların hayatında Battal Gazi, Kara Murat figürü çok önemli. İşte onların çekildiği bir alandayız biz. Bir setteyiz aslında. Tarihi bir setteyiz. Ve biz o sette yaşanan, yani o filmde yaşanan her şeyi birebir prova eden bir çocukluk evresi geçirmiş olduk bu surlarda. Çünkü bu süper kahramanlar, bizim süper kahraman olarak gördüklerimiz gerçek hayatta dokunabileceğiniz kahramanlar ve onlar yani inanılmaz büyük bir kas gücüne sahip oldukları için süper kahraman değiller. Çok büyük bir ahlaki duyarlılığa sahip oldukları için süper kahramanlar. Mesela İstanbul'la alakalı ya da Türkiye'deki film endüstrisine bakalım, dizi film endüstrisine. Hala aile yaşantısını anlatan bir dizi film çekilmesi istenildiğinde Fatih'teki bir sokağa geliyorlar. Yani bu çok anlamlı bir şey. Özellikle de Yedikule gibi, Balat gibi hala komşuluk ilişkilerinin güçlü olduğu, eski evlerdeki yaşantının devam ettiği birkaç semtten birisi burası. Fatih bunların başına geliyor. İstanbul'da işte bir Kuzguncuk gibi bir takım yerler vardır ama Fatih buranın merkezi.
Çünkü İstanbul merkezi burası, yani biz merkezdeyiz. Haliyle burada bir gerçek anlamda komşuluk ilişkisinin yaşandığı bir yerde bulunuyoruz. Doğal olarak hani bir site hayatında nasıl bir yaşantı sürüyor biz bilmiyoruz. Yani biz bir yere gittiğimizde bir evimizin anahtarını bakkalımıza emanet ediyoruz. Arabamızın anahtarını komşumuza emanet ediyoruz. Yani bizim evimizde işte kedimize yemek verilmesi gerektiğinde, çiçeklerimize birisinin su vermesi gerektiğinde böyle bir şey düşünmüyoruz. Çünkü bizim evlerimizin anahtarları komşularımızda yani. Böyle bir güven ilişkisinin hala devam ettiği bir noktada bulunuyoruz. Bu böyle çok efsanevi bir şey gibi gelebilir bugünkü modern çağın insanı için ama Fatihli için bu böyle değil. Bu gerçek çünkü yaşanan bir şey burada. Benim oturduğum evin bir tarafında Hacı Evhaddin Camii var. Orada eski bir tekkeydi. Diğer tarafta da Uşaki Camii var. O da eski Uşaki tekkesiydi. Biliyorsunuz burası İstanbul'un en eski şu anda ayakta kalan yapısı olan Studios Manastırı'na ev sahipliği yapıyor. Theodoros Studides tarafından inşa edilen bu yapı mevcut Ayasofya'dan da önce inşa edilmiştir. Onun için burası büyük bir manastırın kilise olan yapısı hala ayakta duruyor ve şu anda orada restorasyon devam ediyor. Şimdi burası tekkelerle çevrili olan bir yerde ve evlerin pek çoğu camilerin hazirelerine bakıyor haliyle. Bu çok önemli bir şey. Bizim şehirlerimizde akropolisler ve nekropolisler gibi ayrımlar yoktur. Yani ölülerle hayatta kalanların arasında bir çizgi yoktur. Farklı yerlerde yaşamazlar. Ölüler yaşayanlarla beraber aynı mekanları paylaşırlar. Onları hayatın asla dışına çıkartmayız. Bu her an ölümü hatırlamamızı sağlar. Bizim medeniyetimizin temel şeyi budur. Ayrıca ölüm korkulacak bir şey değildir. Yani bizde korku filmlerindeki o ölüm karakteri, ölülerle alakalı imge kötü bir şey olarak tekabül eden o şey bizim zihnimizde zaten iyi bir şeye denk gelir. Biz ölülerimizi hayırla yad ederiz. Ve ölümü her an hatırlamak isteriz. Bu kötü bir şey değildir çünkü bize göre bu dünyadan başka bir yurda hicret etmektir. O açıdan özellikle Fatih'teki evlerin, Fatih Camii gibi büyük mescitlerin ya da küçük mescitlerin hazirelerine bakıyor olması, sürekli mezarla ve onların içindeki o ağaçlarla kurulan bir ilişki, hayatı aslında tutunmanızı sağlayan bir şeydir. Hayatı gerçek anlamıyla yaşamanızı sağlayan şeydir. Hayattan kopuk değilsinizdir. Doğal olarak böyle düşünen insan herkesi daha fazla sever. İnsanı daha çok sever ve insanın çok kıymetli olduğunu, insanın yaratılmışların en şereflisi olduğuna iman ederek yaşar. İnsanı değersizleştirmez, hayvanı değersizleştirmez, her şeye hak ettiği kadar değer vermesi gerektiğini bilir. Fatih'in pek çok mekanı var. Yani Fatih Camii'nin haziresinde, Fatih Türbesi'nin arkasındaki bölgede de kendinizi rahat hissedebileceğiniz, kendi kendinize kalabileceğiniz mekanlar vardır. Yani ayrıştırmak gerçekten zor. Şehzade Camii'nin avlusunda da benzer hisleri yaşarsınız. Üstelik hele ki kendinizi yakın hissettiğiniz şairlerin, yazarların, mütefekkirlerin mezarlarının, kabirlerinin olduğu bir yerde kendinizi çok daha fazla güvende hissedersiniz. Böyle yerler çok. Yedikule'de onlardan birisi yani. Şu anda içinde bulunduğumuz mekan da öyle bir nokta. Buranın manzarası çok güzeldir biliyorsunuz. İstanbul'un Boğaz'dan sonra denize açılan ve denizin en genişlediği, başladığı yer Ahırkapı açıkları burası biliyorsunuz ilerisi ve gemiler de buraya park ederler. O açıdan buradan baktığınızda büyük bir gemi şeyi görürsünüz. Yani adeta gemi tarlası gibidir buradan itibaren.
Deniz de burada genişler. Buranın manzarası da çok güzeldir. Ama tabii huzur bulmak isteyenler için bilmiyorum ama bence burası huzur veren noktalardan birisi. Burası bir imparatorluk mutfağı olduğu için Balkanlardaki en önemli yemekleri, yani özellikle hamur işlerini, Arap ve Kürt mutfağındaki en önemli unsurları yani kebapları, Kafkasya'nın özellikle hamurlu, mantılı ve etli yemeklerini, Çerkezlerin hem Çeçenlerin hepsinin buluşma noktası. Burası alır, bir şeyi en iyi hale getirir ve doğal olarak İstanbul'da Fatih'te üretilen yemekler, yani sarayda sultana sunulmuş olan yemekler bir süre sonra da zaten İstanbul halkının damak tadına uygun olan yemeklere dönüşür. Buranın yemek çeşitliliğinin yüksek olması, yani Türk mutfağının diğer dünya mutfaklarından daha yüksek bir noktada olması buranın ciddi bir bakiyeye sahip olduğunu gösteriyor. Hem Rum yemeklerinin, mezelerinin en iyileri burada yapılır. Hem Ermeni mutfağının en iyi menüleri İstanbul'da hazırlanır, Fatih'te hazırlanır. Böyle bir gerçeği var yani. Burası her şeyin en sterilize edildiği, böyle en uç noktaya getirildiği ve en lezzetli hale dönüştürüldüğü reçetelerle yapılır.